Herkese merhabalar. Yeni bir Seven Deadly Sins Grand Cross videosuna hoş geldiniz. Bu videoda yarınki çıkacak güncelleme ile ilgili bilgiler vereceğim. Yama güncellemesinde hangi karakterlerden bahsediliyor, oyuna hangi özellikler ekleniyor? Bu konuda size gerekli bilgileri sunuyor olacağım. Hadi videoya girelim. Evet, öncelikle yarı yıl kutlamaları çerçevesinde verilen sandıkların üçüncüsü bu hafta yine kutunuza gelmiş olması lazım. Bu haftanın şifresi Assassin, büyük harf ya da küçük harf fark etmiyor. İstediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Ve tahmin edeceğiniz üzere son 3 kutudan çıkacak karakterler Slater, King ve Ban şeklinde ve ilk çıkan karakter SSR Slater olacak. Bunun dışında arkadaşlar oyuna yine bildiğiniz gibi 2,5 saatlik haftalık salı günleri bir yama geliyor. Bu haftanın yamasında özellikle en öne çıkan bilgi Mono'nun eklenişi. Mono oyunda Lilia ve Valenti gibi orijinal karakterlerden bir tanesi. SSR bir karakter olarak eklenecek ve bu karakteri yine şurada gördüğünüz banner üzerinden alabileceksiniz, çekebileceksiniz. Çekmeli misiniz, çekmemeli misiniz? Bu konuda videonun ilerleyen kısımlarında bilgiyi veriyor olacağım. Bunun dışında arkadaşlar yine yarı yıl kutlamaları çerçevesinde Dayan üzerinden kıracağınız SSR ya da SR malzemelerin size kazandıracağı malzeme oranı artırılıyor ve dolayısıyla elinizde SSR, SR kullanmadığınız kötü baz değerleri olan malzemeler varsa onları artı 5'ledikten sonra Dayan üzerinden yarından itibaren 15'ine kadar, 15 Eylül'e kadar kırmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle şu an zaten gene ekipman draw kısmında bir event var. Çektiğiniz ekipmanlardan mavi taş ve hammer çıkma oranı artmış durumda. Dolayısıyla altın farmladıysanız, iyi sayıda altınınız varsa ya da bu son günleri altın farmlayarak kullanıp oradan SSR karakter düşürmeye çalışmanızı öneririm. Oradan artı beşleyeceğiniz SSR ekipmanları ya da SR ekipmanları oldukça güzel sayıda mavi taşlara dönüştürebilirsiniz. Bu konuda yine daha önce kanala eklediğim bir video var. O videoyu da sağ üst taraftaki önerilen videolar bölümünde bulabilirsiniz. Bunun dışında yine oyuna eklenen, daha doğrusu oyunda şu an olan fakat bize açılan bir özellik olacak. Bu da Lilia Savaşı'ndaki değişim dükkanında bildiğiniz gibi gizemli bir malzeme vardı. En sağ tarafta yer alan. O malzeme şu an Mono'nun karakter ekipmanı, kıyafeti, kostümü olarak karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi Kostüm, baş parçası ve silah şeklinde burada gördüğünüz malzemelere alınabiliyor olacak. Dolayısıyla Mono'yu çekerseniz ki çekip çekmeme <laughs> konusunu gene videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim ama hadi şimdiden söyleyeyim. Bedava oyuncuysanız arkadaşlar çekmenizi önermiyorum. Oldukça kullanışsız bir karakter. Yani PvP'de vesairede eğlenceli olabilecek bir karakter fakat onun dışında oyunda birçok yerde kullanımı olmayacak. O yüzden çok çekmenizi önermiyorum. Eğer olur da çekerseniz istediğiniz bir karakterse buradan kostümlerinizi Lilia Savaşı'nın dönüşüm dükkanından alabiliyor olacaksınız. Bunun dışında arkadaşlar bu arada şuradaki gördüğünüz malzemelerde savaş ödüllerine ekleniyor olacak. O malzemeyi de toplayabileceksiniz savaştan. Bunun dışında yine belli başlı kostümler oyuna ekleniyor. Daha önce daha doğrusu çıkmış olan ve alamadığınız kostümler varsa mesela Escanor, Merlin ve Gowther için Most Malevolent Knighthood kostümü geliyor. Ve Gila ve Jericho için de Honor and Scars Armor kostümleri geri geliyor. Bu kostümlerden istediğiniz varsa parayla satın alabiliyorsunuz. Bunun dışında tabii ki oyuna Mono eklendiği için Mono'ya özel bir kostüm seti geliyor. Ve gene önemli değişikliklerden bir tanesi bu haftadan sonraki, bu haftanın Knighthood yani klan hesaplamalarından sonraki boss yine Aynek'e dönecek. Bildiğiniz gibi Kelak zaten ilk sezonun boss'uydu, sonra Aynek gelmişti. Şimdi tekrar Kelak'a dönmüştük. Yine tekrar Aynek yani ikinci boss'a dönüyor olacağız. Bu ne demek? Elinizdeki artık rastgele karakter yani rastgele gelen kartlar üzerinden hasar yapmak zorunda kalmayacaksınız. Aynek için bildiğiniz gibi başka stratejiler var. Yine kanalda Aynek Savaşı ile ilgili bilgileri bulabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar yine oyuna çok önemli bir özellik ekleniyor. Bundan sonra artı 5 yani 5 yıldıza getirdiğiniz SSR ekipman başına bir tane elmas alacaksınız oyun tarafında. Bu ne demek? Aslında o elmas bildiğiniz gibi farmlanabilen bir malzeme değil. Bu sayede sanki bir farm imkanı açılmış durumda. Yani olabildiğince SSR malzemeleri farmlayıp, mavi taşları farmlayıp onları artı 5 yıldız haline getirdiğiniz durumda bu şekilde elmas farmlayabileceksiniz. Oldukça maliyetli ve oldukça zor ama elmaslar bildiğiniz gibi oyunda oldukça değerli. O yüzden önemli bir ekleme oyuna. Bunun dışında tabii ki bugüne kadar arttırdığınız, artı 5'lediğiniz, artı 5'ten kastım orada yıldız, artı 5 yıldıza kadar getirdiğiniz SSR ekipmanlar için de yine geçmişe yönelik birer tane elmas alıyor olacaksınız. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü elinizdeki şu an büyük ihtimalle birçok elmas, birçok SSR malzeme artı 5 yıldıza kadar getirilmiştir. Dolayısıyla bu malzemeler için Almanız önemli çünkü büyük ihtimalle uzun vadede malzemelerinizi farmlamanız, SSR ekipmanları bulmanız zaman alacaktır. Bunun dışında arkadaşlar, bu arada bu Japonya'da hani bu şekilde, Japonya serverında, Asya serverında bu şekilde yapılmıştı. Buradaki yama notlarına baktığım zaman bir tane işte elmas SSR artı beşlenen başına elmas alınabilir diyor. Burada ilk söylenen şey SSR ekipman çekme biletlerinden gelen artı 5'li şekilde hazır gelenlerden elmas düşmeyecek deniyor beklendiği üzere. Bunun dışında yine bu güncellemeden önce artı 5'lenen tüm SSR ekipmanlarınızdan elmas alacaksınız deniyor. Yani Japonya'da bahsedilen özellik bize de gelmiş durumda. Bu güzel bir şey çünkü dediğim gibi zaten bundan sonraki elmas ve elmaslarınızı farmlayabilmeniz için oldukça fazla SSR ekipman ve mavi taş farmlamanız gerekecek. Bunun dışında arkadaşlar, eğer ekipmanlarınız UR kalitede ise yine bir tane elmas alacaksınız. Yani UR'a yükselttiğiniz elmas ekipmanlar da bu elmas özelliğinin içerisinde. Bu güncellemeden sonra ise her bir diyor SSR ekipmanın artı 5 yıldıza getirildiğinde bir tane elmas verilecek. Fakat UR yapılanlar için ek bir elmas gelmeyecek şeklinde deniyor. Yani şu ana kadar yaptıklarınız için gelecek ama bundan sonrakiler için gelmeyecek şeklinde bir güncelleme söz konusu. Bunun dışında arkadaşlar yine UR ekipmanı yükseltebileceğiniz karakterlerin arasına Mono, Jillian ve Marmas eklenmiş durumda. Ve Monspeed bildiğiniz gibi Coin Shop'a gelecek karakterler arasındaydı. Dolayısıyla bu güncelleme ile Coin Shop'a geliyor olacak. Ve bunun dışında biten eventler arasında Diamond Bogo ücretli yani paralı oyuncular için, bir de karakterlerin seviyelerini arttırmanızda yüksek success almanızı sağlayan, başarı almanızı sağlayan event gene bitiyor arkadaşlar. Dolayısıyla elinizde fazla potunuz varsa karakterlerinizin seviyelerini bu event bitmeden bugün yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdi bir de Mono'ya bir göz atalım isterseniz. Oyuna yarın eklenecek olan Mono, kırmızı Mono, Deathbringer, ölüm getiren Mono karakterin ismi. Gördüğünüz gibi kırmızı türden SSR cinsinden geliyor. Karakteri çekebileceğiniz tek yer yarınki banner olacak. Sonrasındaki bannerlara eklenebilir. Fakat orijinal karakterler arkadaşlar çok fazla eklenmiyor. Ne Lilia ne de Valenti çok fazla karşımıza çıktı bugüne kadar. Onun dışındaki önerilen bu karakter için önerilen ekipman seti 4 saldırı ve 2 defans şeklinde. Karakterin yeteneklerine bakacak olursak 1, 2, 3 yıldızlarında yine Severe yani crit vurma hasarını 2 katına arttıran efektli bir saldırısı var. 160, 240 ve 400, %400 artacak şekilde saldırı gücü uyguluyor. Bunun dışında ikinci yeteneği Biohazard, karşıdaki rakiplere 150-200 %225 ve 375 olarak artaraktan bir saldırı gücü uyguluyor bir karaktere ve karşıdaki rakibe 3 turluğuna zehirleme, poison etkisini uyguluyor. Bu turun sonunda karşıdaki rakibin ekstra %50 hasar almasına sebep olan bir etki diye düşünebilir, debuff gibi düşünebilirsiniz. Bunun dışında Ultimate'ı Endless Pain, yani sonsuz acı, karşıdaki rakibe gene bir tane rakibe %455'lik bir saldırı uyguluyor. Ve ondan sonrasında rakibe iki turluğuna kanama, yani her bir turun sonunda aldığı hasarı %80 arttıran, daha doğrusu verilen hasarın %80'i değerinde bir hasar almasını sağlayan bir debuff uygulanıyor. Ve arkadaşlar unique özelliği de karşıdaki rakipte eğer bleed, yani kendi ultimate'ından gelen, poison gene ikinci yeteneğinden gelen ya da şok ya da bu şok özelliği bildiğiniz gibi işte Gilthunder gibi karakterlerde olan debufflar varsa karşıdaki rakibe verdiği hasar %50 oranında artıyor. Yani bu ne demek? Ultimate'ınızı uygulamadan önce üzerine poison uyguladıysanız karakterlerin burada gördüğünüz hasar %50 daha fazla olacak anlamına geliyor. Tabii ki bu karakterlerin çoğu bildiğiniz gibi Cleanse, yani işte hem Lilia hem de King'in temizleme etkisine maruz kalabiliyor. Yani o debuffları üstünüzden kaldırabiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar oyunda zaten size Lilia'nın dönüşüm dükkanından gelecek karakter kostümlerini alabiliyorsunuz. Onun dışında gene dükkandan alabileceğiniz iki tane kostüm var, iki tane silah var ve aynı şekilde iki tane kafa parçası var. Neden arkadaşlar önemli bir karakter değil? Çünkü şuradaki baz değerlerine baktığınız zaman çok ortaya çıkan bir baz değeri yok. Sadece recovery rate'i oldukça yüksek. Yani karakterin dönüm sonunda, yani her bir turun sonunda kazandığı işte Regen'den ve Recovery'den gelen yenilenme özelliği sayesinde can dolumu fazla. Ama onun dışında ortaya çıkan size fazla avantaj sağlayacak bir özellik yok. Diğer debuff karakterleriyle birleştirip buradaki pasifini kullanabilirsiniz. Fakat oyunda zaten neredeyse her bir metada bir tane Cleanse karakteri olduğu için çok uzun süreli bu etkiyi de kullanabileceğinizi zannetmiyorum. O yüzden bedava oyuncular için Mono'yu arkadaşlar atlamanızı ve Goddess Liz'e doğru elmaslarınızı biriktirmenizi öneriyorum. Bu şekilde arkadaşlar çok fazla bir güncelleme yok. En önemlisi dediğim gibi SSR parçalardan bir tane elmas gelmesi. Bu bizim için oldukça güzel bir değişiklik. Çünkü bedava oyuncular için zaten elmas toplamak zor. En azından bu şekilde zor da olsa bir farmlama imkanı oyuna eklenmiş oluyor. Herhangi bir sorunuz, yorumunuz olursa videonun altına bırakmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.